Şimdi çıkarıyorum seni. Beni bile Ha, o şeyde vardı Cihangir'de. O da öldü geçen. 20 bir ay önce. Torunları da kızı da var mıydı?
Günü görüştük.
Aman yakışıklı çıksın.
Cuma günü görüştük. Cumartesi günü götürmüş. Oğlan götürmüş galiba birisi. Bilmiyorum. Öyle.
Yılmaz benim asker arkadaşım.
Çok güzel.
Şimdi, askerlikte beraberken bir kumandanımız bize dedi ki ben buranın horozuyum.
Evet.
Yılmaz da hemen söz istedi, çıktı. Kumandanım dedi, siz dedi horoz olunca dedi, biz ne oluyoruz dedi. Yani o çok büyük bir anımdır. Zaten devamlı arkadaştık biz zaten.
Sonra eğitim dünyasında da bir birlikteliğiniz oldu mu?
Evet, eğitimde de oldu. Sonradan şimdi en son 15-20 gün önce şeyde beraberdik lokalde.
Evet.
Biraz keyifsizdi o zamanlar. Öyle yani.
Ya Yılmaz'la uzun seneler hem öğretmen olarak hem de arkadaş olarak günlerimiz geçti. Sevgi dolu, kimseye kötülük düşünmeyen, hoş sohbet bir arkadaşımız olarak onu uğurluyoruz. Allah rahmet eylesin.
Oğlu vasıtasıyla tanıdım. Oğlu bizim okulumuzda okudu. Çok can dostu bir insandı. Nur içinde yatsın. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Yılmaz hocamı çok seviyordum. Çok muhterem biriydi. Dost canlıydı. Yardımseverdi. Allah rahmet eylesin diye.
Yani Yılmaz işte bizim çok eskiden tanıdığımız iyi bir arkadaştı. Hatta ben 89'da İstanbul'dan geldiğim zaman burada ev alacaktım. Param yetişmedi. Bana 5 milyon kredi çekti bankadan, Denizbank'tan. Allah rahmet eylesin. İşte kaybettik, üzgünüz.
Sevdiğimiz çok can bir arkadaşımızdı.
Evet.
Süreyi tamamladı ve bitirdi. Ama yatalak falan kalmadan bitirdi.
Kimseyi üzmedi.
Kimseyi de üzmedi.
Evet.
Çok dürüst bir arkadaştı.
Siyasi bazı eylemleri de oldu ama herkes biliyordu.
Herkes bilir.
Yılmaz iyi bir arkadaşımızdı.
Evet. Hocam sizi de alalım.
Vallahi iyi bir arkadaştı, ben öyle biliyorum. Devamlı gelir yanımıza, öyle selamlaşır. Çayını içer, sessiz sessiz giderdi. Hiç kimseye bir kötülüğünü görmedim. İyi bir arkadaş. Bursa'da da görüşüyorduk. Devamlı geliyordu, orada da görüşüyorduk. Allah rahmet eylesin.
Şey hakkında.
Evet, evet hocam.
Sevdiğimiz, saydığımız, sosyal yönleri de iyi olan bir arkadaşımız, ağabeyimiz, emekli öğretmenimiz. Duyduk, vefat etmiş. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Üzüldük. Ailesine başsağlığı diliyoruz.
Yılmaz Bey'i biz eskiden beri tanıyoruz. İyi bir arkadaşımızdı. Allah rahmet eylesin. Hoş sohbetti. Çok konuşurdu, iyi konuşurdu. <laughs> Değil mi Orhan Bey?
Evet, Sosyal yönleri
İyiydi yani. Allah rahmet eylesin. Evet, kuvvetliydi. Güzel şiir okurdu.
Evet.
Evet, şairliği de vardı hocamın, doğru, evet.
Evet.
Evet hocam, buyurun.
Şairliği vardı. Toplantılarda, tüm dernek toplantılarında mutlaka konuşurdu. Aktif bir arkadaştı. Bir ara DSP'de siyasete soyundu. DSP'de de siyaset yaptı. Sonra belli yaştan sonra, emekli olduktan sonra ayrıldı oradan. Allah rahmet eylesin. Geride kalanlara sabır versin.